Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örülebilecek en kolay parmaksız eldiveni öreceğiz. Oldukça kolay, keyifli, bir günde beş altı tane bile örebilirsiniz çift olarak. Ee, başına oturduğunuzda. Özellikle satış yapanlar için bence oldukça e, avantajlı olabileceğini düşündüğüm bir örnek. Çünkü hem örümü kolay hem de elin, e, hepimizin elleri farklı. Daha işte e, kalın olan, daha büyük elli, daha küçük elli olanlar var. Yapısı lastik gibi olduğu için e, yetişkinler için standart bir ölçü belirleyebilirsiniz. Çocuklar için de öyle. Dolayısıyla şu an benim ellerim ince ama mesela daha kalın olsaydı da rahatlıkla esneyebilir. Bileği de rahatça sarabilen bir örnek. İplik olarak kışlık orta kalınlıkta bir ip aldım. Ve de üç buçuk milimlik tığımla öreceğim. Sizler tabi istediğiniz iplikle örebilirsiniz. Ee, santim olarak ölçüleri vereceğim için de dilediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Ee, şimdi eldivenimizin diğer tekine başlayalım. Bu arada sağ ya da sol diye bir ayrımımız da yok. Dediğim gibi bir günde bir sürü örebilirsiniz. Hemen diğer tekine de başlıyoruz. Şimdi bu tığ işi lastik yaparım. Kanalımı takip edenler muhakkak göreceklerdir. Berelerin alt kısımlarında özellikle kullanırım. Bunu kullanacağız aslında eldivenin tamamı için. Bakın yirmi santim benim eldivenimin tamamı. Benim vereceğim zincir sayısı bu ipliğe göre. Dolayısıyla sizler yirmi santim olacak şekilde zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk püf noktamız. Biraz başlangıçtan pay bırakıyorum. Sebebi e, eldivenimizi son anda birleştirirken, bu parmak boşluğunu oluştururken yukarıdan ve aşağıdan ipliğe ihtiyacımız olacak. İşte bu ekle kopar yapmamak adına bu kısımdan, bu yukarıdaki az yere gelecek. Biraz ip bırakıyorum ve öyle başlıyorum zincir yapmaya. Benim ipimle otuz altı tane zincir yapacağız yirmi santim için. bir, iki, üç, çok sıkmıyorum farkındaysanız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı.
Bu eldivenimizin şu kısmına karşılık gelecek. Bakın biraz fazlalığı olur. Bu üzerine e, gittiğimde birazcık kısalacak. O yüzden normal. Bu arada bu ipi dört numara, dört milimlik tığla da örebilirim ama çok gevşemesini istemediğim için üç buçuk milimle örüyorum. Siz de ipinize uygun tığdan yarım numara küçükle de örebilirsiniz. Şimdi örneğimizin tamamı aslında sık iğne. Sadece batım noktalarımız farklı. Ne yapıyoruz? Bakın şu son e, zincirimde bundan bir öncekine batarak sık iğne yapıyoruz. Toplam otuz beş tane sık iğne oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz beş. otuz beş tane sık iğnemizi yaptık. İkinci sıramız için bir zincir yapıp dönüyorum. Şimdi tek püf noktası şu. E, aramıza yeni katılanlar için özellikle anlatıyorum. Yoksa tığ işi lastiği aslında birçoğumuz biliyoruz. Şu üstte bir saç örgüsü formu vardır, görüyorsunuz. Bunun bana bakan değil, arka tarafa bakan kanadını yakalıyorum. Tek ilmeği yani. Ve buradan sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bir, bakın sadece arka kısım. iki, üç, böyle oluk oluk bir görüntü olacak. dört, beş, otuz beşi ben sayıyorum karıştırmamak adına. Ee, ama sizler yani karıştırmam diyorsanız sıkıntı yok. Şimdi son kısma kadar gelelim. Bakın burada o oluklu yapı oluşmaya başladı.
İpim kalın olması sebebiyle onlar çok daha belirgin. E, eldiven olduğu için de kalın ip e, tercih ettim. Yani orta kalınlıkta bir ip ama bir tık tabii e, yani kışlık bir ip, onu da söyleyeyim, yünlü bir ip. Çok çok da kalını hareketi zorlaştırır. O yüzden bu benim için iyi. Bere falan da ördüğüm türden yünlü iplerden. Bakın, hep arka kanadı yakalıyorum. Hediye yapmak için e, iyi bir seçenek. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benim kanalımda da yine baykuş motifleri, e, farklı işte kuş motifleri var. Fiyonklar var. Onlardan da örerek üzerine bilek kısmını rahatlıkla süsleyebilirsiniz. Gençler özellikle yarım eldivenlere bayılıyorlar. Ya da araç kullanırken bizler tercih ediyoruz. Evet, şöyle son kısma doğru geliyorum. Şimdi otuz üçüncüyü yaptım. otuz dört, otuz beşincisine dikkat edin. Şu son saç örgüm var. Şu dönüş zincirim. Bununla karıştırmıyoruz. Şuradaki son saç örgümün arka kanadında yakaladım ve sık iğnemi yaptım. Dönüşümüz yine bir zincir, dönüyorum ve ilk sırada yaptığım gibi sadece arkadaki tek ilmeği alarak otuz beş tane sık iğnemi örerek ilerliyorum. Bu şekilde dümdüz öreceğiz. Şimdi ne kadar öreceğimiz, ben de örüp geleyim, ölçülerini vererek ilerleyelim. Evet. Yaklaşık tabi bu elastik bir yapısı olduğu için biraz esner, şey yapar ama hiç esnetmeden ördüğümde on altı santim ördüm. Kendi elimin ölçüsüne göre şöyle kıvırdığımda içine elim rahatlıkla girebilir. Bunun esne, esneyeceğini de unutmayalım. Bu lastik çünkü. Ee, on altı santim ördüm. Şimdi e, diğer bir püf nokta ise şu benim açımdan. Başlarken bıraktığımız fazlalık ip sol tarafımda kaldı. Ben birleştirme yaparkense şöyle kıvırdığımda bu noktadan birleştireceğim. Bunu sol tarafta, bunu da sağ taraftayken bu e, eldivenimi bitirmeyi tercih ediyorum. Sebebi de şu: bununla yukarıdan aşağı doğru birleşim yapacağım. Bununla da aşağıdan yukarıya doğru birleşim yaptığımda olabildiğince düğüm sayısını eksilteceğim. Ee, şöyle yaklaşık bir sıra da vereyim size.
Şu çıkıntıları sayıyorum. Bu sol tarafta olacak. Bu kalınlıktaki bir ip için on altı santim olması adına bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü kabartma kısmının bu iki katını düşünün şeyde sırada. on dördüncü kabartmanın normalde ne yapmamız gerekiyordu? Arka kısmından gelmemiz gerekiyordu. İşte bu noktada katlayarak birleştireceğiz. Bunu, e, ve bunu da tamamlamış olacağız. Şimdi de birleştirme kısmını görelim. Arada sadece şöyle göstereyim. Küçük bir parmak boşluğu bırakacağız ve eldivenimiz hazır. Gördüğünüz üzere inanılmaz kolay. Şimdi de birleşim aşamasını yapalım ve videomuz tamamlansın. Şimdi bunun için ben alt kısımdan yirmi noktada birleşim yapmışım. Yukarıdan on bir birleşim. Arada da dört tane kalmış ama bu benim elimin ölçülerine göre. Sizler lütfen altta birleştirdiğinizde parmağınızı şu şekilde takın ve yaklaşık ölçünüzü belirleyin. Şimdi ipliğimiz bu uçtaydı. Şöyle bakalım. Normal öre öre geldik. Bir zincir yaptım, döndüm. Aslında aynı işlemi devam edeceğiz. Yani arka ilmeği alarak devam edeceğiz. Sadece bu sefer karşısında ilk başta zincirin bir tarafına başlamıştık hatırlarsanız. Bir tarafı boştaydı. O boşta kalan kısmı yakalıyorum ve de kalınlık oluşturmasın diye kaydırma yapıyorum. Bakın. Bir buradaki arka ilmeği alıyorum. Bir de karşısındaki tek ilmeği. Kaydırma. İkinciyi yaptık. Burayı sıkmıyorum. Üçüncü. Çok da gevşek bırakmıyorum. Tartarak gidiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirminciyi yaptıktan sonra sabitlemek adına ben bir zincir yapıyorum. Bu ipimin ucunu şöyle birazcık bırakarak kesiyorum. Şimdi başlarken bıraktığımızda bir parça var. Onunla da aşağıya doğru aynı işlemi yapacağım ve de sonra iplerimi saklayacağım. Eldivenimiz bitecek. Bu noktada da ipim bu tarafta bu sefer. Burası tek ilmeklerin, yani başladığım nokta. Buradan alıyorum. Karşısı ise şu saç örgü formunun olduğu yer. Yani böyle gittik. Ters çevirdim. Bunu unutmayalım. Yukarıdan aşağı inerken kendimize bakan tek ilmeği alacağız ki uyumlu olsun. Şöyle aldım ve birleştirdim. Buradan tekini alıyorum. Karşıdan bu sefer ters yönde ilerlediğim için bana bakan kısmı aldım. Kaydırdım. Bu ikincisi. üç, pardon. üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ve yine bir zincir yaparak kestim. Sonrasında bu uçlarımı şöyle bir yün iğnesi yardımıyla içeriye doğru alacağım. Daha küçük bir iğneyle de olur. Ya da ben kısa yaptım. Mesela şunları tığla ters çevirelim. Tığla içeriye doğru alıp yok edeceğim. Şuradan alalım. Ayrıca bir parmak örmüyorum baş parmağım kısmına. Daha önce paylaştığım yarım eldivenlerde yapmıştım. Ama bunda hiç gerek duymadım. Oldukça spor, şık bir e, eldiven oldu.
Şöyle içeriye doğru da biraz yürütürsek tamam. Siz daha iyi saklarsınız. Şimdi ben vaktinizi almayayım diye biraz hızlıca yapıyorum. Ve iplerin uçlarını da kestikten sonra bunu ters çeviriyoruz. Ve bakın elime giyiyorum. Bu bir tarafı. Bu da diğer tarafı. Eldivenimiz tamamladı. En pratiğinden bir oturduğunuzda yarım saatte, bir saatte rahatlıkla örebileceğiniz bir yapısı oldu. Özellikle kalın ipi tercih ettiğimizde bu şekilde tamamladık eldivenimizi. Evet, artık eldivenimizi dilediğimiz gibi süsleyebiliriz. İster daha önce ördüğüm bu kiraz motifleriyle farklı renklerde çalışarak, isterseniz fiyonklar yaparak baykuşlar çalışmıştık. Onlardan da üzerine süsleme yapabilir ya da bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. Diliyorum beğenmişsinizdir. Ee, şimdi e, buna benzer yine çok kolay angora iplikle öreceğimiz bir yarım eldiven daha örmekteyim. Lütfen takipte kalın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'da Atölye Hobiyim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ee, yaparsanız beğeni ve yorumda mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.